Gençler, bir çılgınlık yaptım ve Webesten'in taşınabilir portatif klimasını aldım. Mal burada. Şimdi üşenmiyoruz, kampa gidiyoruz ve bunun kutu açılışını yapıyoruz. Gençler, portatif klimamızı evde açmaya karar verdim. Kampa kadar sabredemedim. Kocaman bir devasa kutu. İçini açıyoruz, bakalım neler var. Hemen kutu bu şekilde açıldı. Şöyle siyah bir zımbırtı çıktı. Şu köpüğü alalım. Ve burada cihazı gördük. Webesten'in taşınabilir kamp kliması. Tabi evde de kullanacağım ben. Ayrıca bir klima almadım eve. Şöyle hava kanalları var. Bunları ayırıyoruz. İçerisinden elektrik bağlantı kablosu. Şöyle bir açtığımızda klima geldi. Şimdi kutusundan çıkarıyorum. Ürünü çıkardık. Ürünün modelini hemen buradan görün. Zaten tek model şu an satışta bu markada. Çok güzel bir görünüşü var. Mükemmel bir görüntüsü var diyebilirim. Şöyle bir üç yüz altmış yapalım. Yapamadık. Alan yetmedi. Şöyle çevresel bir dönüyoruz dönebildiğimiz kadar. Gerçekten muhteşem bir ürün. Şöyle hava ızgarası var. Sadece yukarı aşağı yönlendirmesi var. Sağa sola yok. Ürünün kullanım alanında düz olması gerekiyor. Yatay bir şekilde ya da açılı eğik bir şekilde olmaması lazım. Bu yüzden buraya terazi koymuşlar. Bu terazinin tam ortaya geleceği şekilde konumlandırmalısınız. Bu ızgaradan soğutma hava çıkışı oluyor. Yani asıl serinliği buradan alacaksınız. Arka tarafta sıcak hava girişi. Burayı da bu aparatla bağlıyorsunuz. Şöyle ilk önce alt bağlantı yapalım, sonra üst. Bu şekilde bağlıyorsunuz. Şu bu görmüş olduğunuz akordeon boru ile dışarıya hava akışını sağlaması için bağlıyorsunuz. Bakın bağlantısını yaptım. Ee, bu körüğü de açmadan takın. Buradan bana, yani kendinize doğru çevirdiğinizde dişine geçecek ve rahat bir şekilde bağlantı sağlanmış olacak. Y A sıfır bir modeli beş bin yüz B T U gücünde soğukluk sağlıyor sizlere bu klima. Ee, çok revaçta olan bir ürün, öyle söyleyebilirim. Ee, kurulumunu yapıyoruz şimdi. Şöyle iki tane ürün var. Bu eğer klima dışarıda kalacaksa çadır ya da işte çadır ya da herhangi bir karavan olabilir. Gerçi karavanda içeride kullanıyoruz ama buraya takıyoruz çadırda kullanacaksak eğer. Şu şekilde bağlantı yapıyoruz. Buraya da körüğü takıyoruz. Klima dışarıda, körük içeride olduğu için buradan direkt soğuk havayı içeriye vermiş olacak.
Eğer çadır gibi, karavan gibi yerlerde içeride duracaksa bu cihaz, hava kanalını yani sıcaklık kanalını dışarıda tutmanız lazım. Bunun için de bu körüğü kullanıyoruz. Yani bu aparatla bu körüğü kullanıyoruz. Buradan dışarıya havayı veriyoruz. Dışarıdan havayı bu şekilde alıyor ve size soğuk havayı veriyor. Bu şekilde kullanımı basit, kompakt bir ürün. Gençler bir düzeltme yapayım. Ee, bu hava tahliye tarafını takarken çift tırnak olan yukarıda olacak. Tek tırnak aşağıya bakacak. Şu an durmuyor ama şu körüğün ağırlığı var, bu yüzden durmuyor. Ama doğru takım bu şekilde olacak. Şimdi teste geçiyoruz. Ürünün şöyle uzaktan kumandası var. Fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklık arttırma özelliği, mod ayarı, otomatik e, drenaj, sıcaklığı düşürme, yani bu artı eksi aslında. Zamanlaması, uyku modu ve açıp kapama tuşu bulunuyor. Mobil uygulamadan da telefon üzerinden yönetebiliyorsunuz. Bir tek tahliye borumuz kaldı. Bunu da takıyoruz. Şu klimanın alt tarafında bulunan siyah tıpayı çıkarıyorsunuz. Tahliye borusunu bu şekilde takıyorsunuz. Bismillah. Takıyoruz. Fişe taktık. Bir ışık yandı. Buradan hemen açtık. Havayı vermeye başladı. Bunun pili yok şu anda. O yüzden buradan devam edeceğiz. Sıcaklığı düşürüyoruz. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi. on altı dereceye getirdik. Gayet güzel üflüyor. Çok güzel çalışıyor. Yani beklediğimden de iyi. Biraz sesli. Ama tabi maksimumda olduğu için şu an fan düşüğe aldım. Yüksek. Gayet güzel çalışıyor. Çok kısa zaman sonra karavandaki performansını da sizlere göstereceğim. Antalya sıcağında buluşturacağım sizlerle bu klimayı. Bakalım orada bizi memnun edecek mi? Ben bu ürünü çok sevdim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tüm kampçılar, karavancılar, yatçılar, piknikçiler, çadırcılar, herkes alabilir. Başarılı.